Herkese selam. Yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Şu anda Paris'teyiz. Bugünü sizinle birlikte geçireceğiz. Ben hazırlanmaya başladım. Birazcık hala uykuluyum çünkü dün akşam, dün akşam, dün akşam konsere gitmiştik ama şu anda hazırlanıyorum ve iyiyim. Duş falan aldım, birazcık kendime geldim. İki gün önce Paris'e geldim. İlk gün gayet keyifliydi ama zaten hani sabah Türkiye'den falan geldiğim için biraz böyle yol yorgunluğu vardı. Dün de gayet keyifliydi ve dün akşam Coldplay konserine gittik. Bizim aslında Paris'e geliş amacımız da buydu bu arada. Yani önce Coldplay konser biletini aldık Ekim ayında. Ondan sonra kışa doğru işte otel rezervasyonu, uçak bileti vesaire hallettik. Full vlog çekmek benim için zor olacaktı gerçekten. O yüzden böyle bir günü sizinle birlikte geçirmek istedim. O gün de bugün seçtim çünkü güzel aktivitelerimiz var. Dün konsere gideceğimiz için bayağı bir erken açılıyordu kapılar. Çok fazla yeri göremedik. Açıkçası mesela daha Eyfel'i göremedim. Muhtemelen onu yarın göreceğim. Yapacak bir şey yok. beş gün buradayız toplamda. Yani ben beş gün buradayım toplamda. Dolayısıyla bölmem gerekiyordu hepsini. O yüzden öyle yani. Şimdi makyajımı yapıyorum hızlıca. Zaten gün içerisinde bol bol konuşacağım, sohbet edeceğim, konserden bahsedeceğim. Bu arada dört arkadaş geldik. Fakat bir arkadaşımız biraz önce sabah çıkış yaptı. O Türkiye'ye geri dönüyor. Diğer iki arkadaşımı göstereceğim zaten size. Fakat o iki arkadaşımdan da bir tanesi bu akşamüstü gidecek ve biz geriye iki kişi kalacağız. Yani İlk iki gün hepimiz birlikteydik ama sonraki üç gün ben bir arkadaşımla beraber iki kişi olarak devam edeceğim. Neyse, ben bunların hepsini anlatacağım size. Şimdi çok hızlı bir şekilde makyaj yapıyorum. Evet, sonunda hazırım arkadaşlarım. Makyajımı yaptım, saçlarımı kuruttum. Şimdi size Deren'i gösteriyorum. Bonjour. Ne haber?
Bonjour. İyi, sen?
İyiyim ben de. Çıkmak üzereyiz.
Hazırız.
Evet. Dört kişiden iki kişiye düşmek <laughs> üzereyiz yine aynı şekilde.
Üzereyiz.
Tam olarak düşmedik. Dörtten üçe düştük. Deniz'i kaybettik. Jiyoon da var. Birazdan size Jiyoon'u da gösterir, onu da tanıştırırım. <laughs> Ee, şu anda Deren'le birlikteyiz. Hazır mısın?
Hazırım, çok sıcak olacak, gerginim.
Çok sıcak olacak. Evet, manyak sıcak olacak. Ben şöyle bir kendimi de göstereyim. Bu ayna güzel çünkü böyle prenses bir pembe elbise giydim ve tamamen Paris için special olarak aldığım bu Paris çantamla birlikte hazırım. Şimdi birazdan çıkacağız ve Uber çağıracağız. Yalnız Uber'i beklerken biraz sohbet edeceğim sizinle. Evet arkadaşlarım, şimdi otelin lobisine geldik. E, taksi çağıracağız. Bugün pazartesi diye taksi biraz geç gelecekmiş. Bir on altı dakika falan gösterdi ama biraz <laughs> fazla sanki.
Çok uzunmuş cidden.
Çok uzun. Buradan yirmi yirmi beş dakikalık mesafeyle merkeze gidebiliyoruz. İşte merkez dediğimde Paris'in en orta noktası diyeyim size. Bütün turist Paris merkez.
Paris merkez.
En orta noktası, oraya gideceğiz. Bir yirmi dakika falan sürüyor. Bekleyeceğiz mecburen. Okay girls, welcome to my Paris vlog. <laughs> I want to introduce June. Hi June.
Hi, merhaba.
<laughs> Merhaba. <laughs> We should introduce June. June is Darren's friend uh, from university and you know each other for five years.
Five years now.
Okay. June, you're French, right?
Yeah, I'm from South Korea, but I was born in France, and so that's why I speak French.
Mm-hmm. Yes. <laughs> Her French is amazing, guys. You should you should hear. Okay, I try to speak a little bit English in this video for June, and of course after that I can speak Turkish too. So we should wait our cab. Evet, taksimize bindik. Bayağı lüks bir taksi. Gerçekten güzel. Burada en çok dikkatimi çeken şeylerden birini söyleyeceğim arkadaşlar. Taksi ve Uber'lerden yana çok memnunuz gerçekten. Hepsi inanılmaz kibar, değil mi?
Evet.
İnanılmaz kibar ama onun dışında Paris biraz tehlikeli bir şehirmiş. Yani biraz otelimizin bulunduğu semt kötü. Bunlardan sonra bahsederim size. Ama yani onun dışında taksi ve Uber çağırdığınız sürece telefondan gayet iyi. Gayet iyi gerçekten. Çok güvenli. Evet, taksiden indik şimdi. Kahvaltılık bir şeyler alacağız. Şu anda buralarda dolanıyoruz. Karşıda gördüğünüz yapı opera binası arkadaşlar. Daha henüz biz de gezmedik. Bu caddeler ama inanılmaz güzel gerçekten. Yani hem yapılar mükemmel, hem bir yandan modern bir çizgisi de var. Yani çok böyle eski, yapılar eski ama inanılmaz güzel duruyor. Kısacası benim yorumum bu şekilde. Dero, kahvaltı yapacağımız yer nerede?
Ee, sanırım sol tarafta ama tekrar bakmam gerek.
Ha, tamam. Are they chocolate, June?
Yeah, French chocolate.
Ah, they look so nice.
Le chocolat des Français. Le chocolat des Français.
Wow, your accent.
<laughs>
<laughs> Şimdi şöyle ismi Paul olan bir yerden, bir pastane gibi bir yerden diyeyim size. Bir şeyler alacağız ve çok güzel bir yere gidip orada kendimiz yiyeceğiz. Yani take away olarak alacağız arkadaşlar. Şöyle çeşitleri de size göstereyim. Bir yandan fiyatları da görüyorsunuz zaten. Merak edenler için de fikir olur. Ama tabii on yedi on sekizle çarpmak insanı üzüyor. Haklı mıyım?
Çok kötü.
<laughs> Burada biraz tatlılarımız var. Bunlara da böyle biraz bakalım. Ah, everything looks delicious. What do you want to eat?
No idea yet. Ya pain chocolat.
Something sweet?
Something sweet certainly.
Ah, I'm not sure about that.
Okay.
Tatlı bir şey mi yesem, tuzlu bir şey mi? Birazdan hemen karar vereceğim. Evet, siparişlerimizi aldık. Şimdi bir de içecek alacağız. İçeceklerimizi de Starbucks'tan alacağız galiba.
Yes, ah, green.
Okay. Mantıklı.
Garanti bir çözüm.
Çünkü ice latte çok sıcak olduğu için hava çok iyi bir fikir.
Evet, bu arada çok fazla soğuk kahve yok değil mi Deren?
Evet, yok çok fazla.
E, genelde hep sıcak kahve var.
Hı hı.
Yani iki günlük deneyimimle bunu söyleyebilirim. O yüzden evet, Starbucks'tan soğuk kahve mantıklı ama ben kahve içmek istemiyorum. Galiba ben portakal suyu var, alacağım varsa ya. Hmm, sabah biraz midem fenaydı. O sebepten dolayı sanırım portakal suyu alacağım. Ay, gideceğimiz yere bayağı bir heyecanlıyım yani şu anda kahvaltı yapacağımız park gibi bir alan için. Çünkü daha önce çok fazla fotoğraf gördüm orada. Bakalım beğenecek miyiz? Umarım siz de beğenirsiniz. Evet, geldik. Çok güzel bir caddeden yürüdük. Burası okuyamamakla birlikte Tuileries bahçeleri diye geçiyor arkadaşlar. İçerisi harika bir alan olarak gözüküyor tabii, ben de şu anda bilmiyorum. Burada biraz böyle Luna Park var, aletler var ama dönme dolap gibi bir şey var. Böyle bir karnaval havası yaratılmış minik aletlerle. İç kısımda mükemmel bir park. Gerçekten büyük bir heyecanla bekliyordum. <gasps> Dero, this view, it's so pretty.
We need to find somewhere.
Aww. Yeah, we should find somewhere. Burada bu yeşil sandalyeler çok meşhur arkadaşlar. Hani böyle Paris'e giden birini gördüyseniz bu yeşil sandalyeleri de onlarla beraber görmüş olmanız çok yüksek olasılık. Şimdi kendimize bir yer bulmamız lazım. Kendimize mükemmel gölgelik bir alan bulduk. Herkesin keyfi yerinde. Are you okay, June?
Yes.
<laughs> Dero. Gerçekten çok keyifli bir ortam. Birazdan şu süs havuzu diyeyim, ona doğru yaklaşıp etrafa bakacağız. Ben biraz önce gittim bir. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Ama önce biraz kahvaltı. Sandviç aldığım yerden şöyle bir tatlı almıştım. O kadar güzel çıktı ki. İnanılmaz güzel tadı. Şu anda iki elimi kullanarak yiyemiyorum ama çok güzeldi gerçekten. Ay, ortam çok huzurlu. Ay biz mükemmel fotoğraflar çektik arkadaşlar. Instagram'dan bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu video yayınlandığında çoktan paylaşmış olurum. Bu arada bu sulak alanın içerisinde çok tatlı balıkçıklar var. Size onları göstereceğim. Bayağı şekerler dalıp dalıp çıkıyorlar. Bakın mesela bir tanesi şu anda burada gidiyor, beyaz. Ama görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok ışık yansıdığı için. Bayağı şirin balıklar var. Çok tatlı gerçekten. Mükemmel bir ortam.
Jiyun çok terledi, gölgenin altındaydı. Şimdi bir Jiyun'u bulalım ve etrafı gezmeye, keşfetmeye devam edelim. Yes Jiyun, please say your opinions and comments about Tuileries Garden. <laughs>
Okay, it's really beautiful, but uh, quite sunny.
Yeah.
You know, you have you have to have a hat and sun cream, which I don't have.
<laughs> Yes, so hot.
<laughs> But
<laughs> Today is thirty-seven degree, right?
yeah, degrees. Yeah.
Mm.
So uh, yeah, we have to have water also.
Yeah.
But as you can see, it's really beautiful green, and you can go to the shade to see all the lovers kissing, uh, <laughs>
Yes. <laughs> I absolutely understand you.
enjoying the romantic view.
Look at this area. So romantic. Evet, şimdi şurada Louvre Müzesi var arkadaşlar. Eminim birçoğunuz biliyorsunuzdur. En azından dış görüntüsünü fiziksel olarak. Ona doğru gidiyoruz. Şu anda bir öğlen yemeği rezervasyonumuz var ve sonrasında Jiyun gideceği için müzeye giriş yapamayacağız. Belki yarın gireriz ama en azından etrafına girebileceğiz. Bakalım. Evet, geldik. Gerçekten inanılmaz güzel bir ortam ya. Gerçekten. Mükemmel bir mimari. Ama yani Louvre Müzesi için gerçekten çok daha fazla zaman ayırmak lazım. O yüzden yarını büyük bir heyecanla bekliyorum der o şu andan itibaren. <laughs> Louvre bilmeyenler için bir sanat müzesi aslında. Geri kalan bu yapıların ne olduğunu sorarsanız henüz ben de bilmiyorum. Öğrenmeye çalışıp bilgi vereceğim size ama inanılmaz bir mimari olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bir yakından da göstereyim istedim size arkadaşlar. Şimdi bir öğlen yemeği rezervasyonumuz var bugün. Çok güzel bir terasta. Oraya gideceğiz. June için de gitmeden önceki son aktivite olacak hem. Ufak ufak oraya doğru yürüyelim dedik. Bir alışveriş merkezi var burada. E, o alışveriş merkezinin terasında, roof kısmında anlıyorum ki. Gittiğimiz zaman birlikte gezeceğiz zaten. Bu alan gerçekten çok güzel. Ama bu görmüş olduğunuz eski yapıların hepsi gezilemiyor. Birçoğu sadece yapı. Gezilebiliyorsa da yarın Louvre'a geldiğimizde gelip bakacağız sanıyorum bunlara. Evet, bu şekilde. Devam edelim. Evet, yürümek biraz uzak geldi. Metroya geldik. Şöyle biletlerimizi aldık. Şimdi buradan aldım ve geçtim. Evet, gayet basit. Ve evet, Paris'te ilk defa metroya biniyorum.
Ve gayet güzel, hiç korkulacak bir şey yokmuş. Evet, üç e, durak gittikten sonra metro yolculuğumuz sona erdi arkadaşlar. Çok da rahat oldu bu arada. beş altı dakika falan sürdü herhalde toplam. O yüzden iyi ki metroya binmişiz. Şimdi çıkışa doğru ilerliyoruz. Herhalde nereden çıkarsak çıkalım çok uzak kalmaz diye düşünüyorum. Evet, Lafayette'e geldik. Dediğim gibi burası bir alışveriş merkezi. İçi nasıldır, nedir hiç bilmiyorum. Restoranda çok merak ediyorum çünkü Deren yaptı <laughs> rezervasyonumuzu. O kadar fazla restoran ve kafe üzerine konuştuk ki burası hangisiydi cidden aklıma hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Haydi içeri girelim. Evet arkadaşlar, Lafayette'in terasında inanılmaz güzel bir manzara var. Eyfel'de gözüküyor. Gerçekten harika bir manzara. Şimdi restorantımız burası. Deren'in seçimi gerçekten onda on bir seçim. Deren'cim şu an arkanda mükemmel bir Eyfel manzarası var. Harika gözüküyorsun. Evet, menümüzü inceledik. Ee, Deren bu restorantı bize önerdi ve kendisi ayarladı. Burası her sene böyle konsept yapıyormuş. Daha doğrusu mutfağını değiştiriyormuş. Bu sene sebze konumuz. Ee, çok iyi anlamamış <laughs> olsam da bir seçim yaptım kendim. Artık gelince göreceğiz arkadaşlar. Şöyle bir göstermek istedim size de hani fiyatları falan. Onun dışında tabii ki çok geniş bir alkol ve içecek menüsü var. Buradan da aperol söyledik. Şöyle yine merak edenler için fiyatları gösteriyorum. Bakalım nasıl gelecekler. Umarım e, güzel gelirler. Cihan'la benim yemeğim geldi. Bu tatilde nedense sürekli Deren'in yemeği en son geliyor.
Benimkiler yanlış geliyor.
Geldi. <laughs> Bir de evet, hem en son hem yanlış geliyor. Ah Deren, bir şey geliyor umarım senindir bak. Yes.
Thank you so much.
Burası salata konseptli bir mekan ve gerçekten tadını çok merak ediyorum. Ben patlıcanlı bir şey söyledim. Deren'inki şeftalili and it's something with broccoli and Greek yogurt, you said, Cihan.
Yeah.
Is it tasty?
Uh, yes, it is.
Okay, let me try.
No, it doesn't look like a Montgolfière.
Yeah, it looks more like um <laughs> yeah.
Pub.
Çok lezzetli. Tahin, patlıcan, salatalık, domates ama çok lezzetli.
Yemeğimizi yedik arkadaşlar ama e, sebze yediğimiz için çok fazla doymadık. O yüzden dedik ki üzerine bir de tatlı yiyelim. Şimdi çıktık e, A V M'den. Tatlı yiyeceğiz. Bir tatlı bir kafe bulmaya çalışacağız bakalım. Biraz random bir yere gireceğiz muhtemelen. Evet, yürürken şöyle çok tatlı bir kafe bulduk arkadaşlarım ve buraya oturduk. Ben krem brûlée söyledim. Gerçekten çok heyecanlıyım. <laughs> June, <laughs> she's waiting like this. <laughs> Don't eat. I don't let you. <laughs> I always uh, take some pictures because of that. She's waiting for me. You are so sweet. Thank you. Um, she have crepe, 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 krep arkadaşlar. <laughs> Anladınız siz. Bir de biz böyle kahve sipariş ettik. Kendi homemade kahveleriymiş. Ya fena değil.
Güzel.
Evet, gayet güzel. Afiyet olsun. Bon appetit June. Ice Americano gibi. Ama şekerli. <laughs> Şekerli yani. Fena değil, güzel. Yemekleri yedik, tatlıları yedik. Acayip bir ağırlık <laughs> çöktü şu anda.
İnanılmaz yor- yorulduk bir anda.
Çok. Bu arada hava otuz yedi derece arkadaşlar. Yani hani tatlıdan dolayı ağırlık çökmesini geçtim. O kadar sıcak ki böyle sıcak sıcak esiyor yüzümüze. Neyse, şimdi otele gideceğiz. Jiyun'un artık çıkıp yola çıkması lazım. O da tren istasyonuna gidecek eşyaları topladıktan sonra. Bizler öyle azıcık dinlenir, sonra yeniden çıkarız diye düşünüyorum. Şu anda yoldan mı taksi çevireceğiz?
Ya da Uber çağıracağız, o ikisinden biri.
Ya, ya da Uber çağıracağız. Hayırlısı. Önce bir odaya gidelim de. Gerçekten odaya gelip dinlenmek o kadar iyi geldi ki bayağı bir yorulmuşuz ya. Jiyun'u yolculadık. Kendisine veda ettik. E, tren istasyonuna gitti, İsviçre'ye geri dönmek üzere. Biz de birazcık Deren'le dinlendik. Şimdi üstümü başımı da giyindim. Deren de giyindi. Çıkacağız ve yemek yemeye gideceğiz. Derenciğim yine bize rezervasyon yaptırmış bayağı güzel bir yerde. Bakalım, umarım beğeniriz. Genel olarak bütün yemek yediğimiz yerleri, restoranları vesaire hep Deren ayarladı. Kendisine güveniyorum. Şimdilik iyi bir oranla ilerliyor gerçekten. <laughs> Neyse, odadan çıkıyoruz. Çıktıktan sonra Deren'den rica edeceğim. Şöyle elbisemi de göstereceğim size. Evet Deren'cim, seni göstermene gerek kalmadı. Ayna varmış çünkü burada. <laughs> Ben şöyle bir Paris elbisesi giydim arkadaşlar. Bunu geçen sene Trendyol'dan almıştım. O yüzden bu tatilimize uygun olduğunu düşündüm. Şimdi biz bugün metroya binip metroyu çok sevdik. Yine metroya binelim dedik. Bir şey olur mu acaba bilmiyorum. Umarım olmaz. Çünkü bizim gerçekten bulunduğumuz mahalle biraz tekinsiz bir mahalle. Deneyeceğiz metroya binmeyi. Gideceğimiz yer bir çıt uzak anladığım kadarıyla, değil mi Dero?
Yes.
Deneyeceğiz. Bence bir şey olmayacak ya, ben inanıyorum. Vallahi başardık arkadaşlar. Metroda çekemedim. Bence gayet iyiydi bu arada. Biraz abarttığımızı düşünüyorum.
Evet, biraz fazla korkmuşuz galiba.
Biraz fazla korktuk. Ya ister istemez böyle bazı gerçekten enteresan tipler olabiliyormuş Paris'te. Bunu görmüş olduk yani bu tatilde. Enteresandan kastınız ne derseniz işte el ayağı titreyen, çok fazla bakan. İnsan korkuyor yani turist olunca sonuçta çantanı çalar, telefonunu çalar falan, zaten telefonumu şuradan indirmiyorum. Neyse gayet iyiydi. Bayağı da kalabalıktı zaten. Pazartesi tam böyle şey saat sekize doğru aktif bir saat.
Şimdi geldik. E, burası neydi buranın adı? elli beş bin kare sort. Çok özür dilerim.
<laughs> Ben de hatırlasam çok iyi olacaktı aslında. İnşallah bileceğiz. Bir dakika bakayım bari.
Sen bir şey. Ya bayağı bir geldik işte metroyla. Yarım saat falan geldik herhalde, değil mi Deren?
Yani yirmi yirmi beş dakika geldik.
Ha, yirmi yirmi beş dakikalık bir mesafeyle restorantımıza ulaştık. Metro gayet kullanılır ya. Gerçekten abarttım. Size biraz etrafı göstereyim. Yani burası gerçekten bir tık uzak, yani merkez kısmına da bir tık uzak kalıyor. Fakat son derece güzel gözüküyor şimdilik. Hiç yani hiçbir problem yok. Hava o kadar sıcak ki arkadaşlar. Yani kelimelerle anlatamam. otuz dokuz derece şu anda. <laughs> Çok sıcak. Neyse yine de gezmeye devam ediyoruz çünkü e, kısıtlı vaktimiz var. Kötü hava şartları bizi yıldıramaz. Evet arkadaşlar, bir yandan sıcaktan buharlaşıp bir yandan <laughs> bu bölgeyi birazcık gezdik. Pek bir şey yok. Bütün sokaklar böyle, birkaç mağaza falan var ama mağazaların hepsi de saat sekiz olduğu için kapatmış. Evet, akşam yemeğimizi yiyeceğimiz... Ay, çok özür dilerim, alarm çalıyor arkadaşlar. Yemeğimizi yiyeceğimiz yer burası. Deren çok güzel gözüküyor. Çok tatlı gözüküyor. Huhu, çok şirin. Şöyle bir incelemek istiyorum. Hihi. Burası bahçesi. Burası da içerisi. Bakalım içerisi nasıl. Evet arkadaşlarım, mekanımızın iç kısmı da bu şekilde. Gerçekten çok tatlı bir yer. Şimdi dışarı doğru ilerliyorum. Bayağı beğendim. Şu anda tek problemimiz havanın aşırı derecede sıcak olması. Onun dışında çok çok sevimli bir yer gerçekten. Evet, şöyle bir başlangıç söyledik. Bur bur bruschetta. Ben bunu hiç okuyamam bu arada.
Bruschetta.
Bruschetta. Ee, böyle bir başlangıcımız var. Deren aperol içiyor. Ben mojito içiyorum. Derencim şerefe. Afiyet olsun. Evet, keyfimiz gayet yerinde. Makarna söyledik çünkü burası İtalyan restoranıymış arkadaşlarım. Makarnalarımız gelince göstereceğim ama e, genel olarak ortam tatlı. Çalışanlar da çok çok tatlı. E, mekanımızın ismi de Giorgio. Evet. Afiyet olsun. Huhu, ben birazcık garson arkadaşına tavsiyesiyle kuzu eti, parmesan ve biraz sebze içeren makarna söyledim. Mükemmel gözüküyor bence.
Çok güzel gözüküyor.
Deren de trüflü bir makarna söyledi. Bunu da çok merak ediyorum yorumunu.
Çok güzel olacağına çok eminim.
Ben de çok eminim şu anda. Haydi tadalım. Kuzu etinin tadı gerçekten çok güzel. yedi saat kısık ateşte pişirmiş falan mı? Öyle bir şey galiba.
Bir şeyle pişirilmiş.
Evet, bir şeyle pişirilmiş yedi saat boyunca. Hmm, inanılmaz güzel kuzu etinin tadı. Deren vejetaryen bu arada. Hiçbir şey ifade etmiyor onun için bu ama.
Çok beğendim. Afiyet olsun. Evet, minik bir durum güncellemesi yapmaya geldim. Hava bir çıt karardı ama burada hava kararmıyor. Gerçekten kararmıyor yani. Çok geç kararıyor. Onun dışında sıcaklık çok kötü. Aşırı sıcak yani, beni galiba güneş tepemizde olmamasına rağmen güneş çarptı. Rüzgar esmiyor ya, böyle dal kıpırdamıyor gerçekten. Sıcaktan dolayı biraz sıkıntıdayım ama onun dışında iyiyiz. Birazdan kalkacağız, saat onu geçiyor şu anda. Eyfel'e bir gitmek istiyoruz. Size de göstermek istiyorum. Bakalım, şu anda hedefimiz Eyfel'i akşam görmek. Umarım buharlaşmadan <laughs> oraya ulaşabiliriz. Kalkınca haber vereceğim size. Evet, beş kilo aldıktan sonra evet, gerçekten acayip sonsuza kadar yemeyeceğim deyip yarın hayvani bir kahvaltı.
on beş.
E, neyse şimdi kalktık arkadaşlar. Bayağı da geç oldu saat. En son onu on geçiyordu, on elli oldu <laughs> şimdi. Yine biz metro ile dönelim dedik. Kararlıyız hala. E, Eyfel'e gitmeye çalışacağız. Kendimize güveniyoruz ama e, bu videoyu Eyfel'i görmeden kapatmayacağım.
Gazamız mübarek olsun.
A, gazamız mübarek olsun ama yani. Hadi bakalım. Çok abartıyorsun Zeynep demeyin. Gerçekten hiç abartmıyorum arkadaşlar. Buraya geldikten sonra hani birkaç kişiyle konuştuk. Herkesten aynı yanıt geldi zaten. Paris cidden bir tık dikkat edilmesi gereken bir şehirmiş. O yüzden abartmıyorum. Bunu belirtmek istedim. Evet, şimdi böyle bu mahallenin sokaklarında yürüyerekten metroya ulaşacağız inşallah. Evet arkadaşlarım, mükemmel bir metro yolculuğuydu. Son derece güvenli ve çok iyiydi değil mi Deren? Bundan sonra yeni favori aracımız metro.
Gerçekten çok iyiydi.
Şimdi Eyfel'e doğru yürüyoruz. Zaten yönümüzü kaybetme <laughs> ihtimalimiz pek yok. Çünkü şu ağaçların üstünden gördüğünüz gibi Eyfel Kulesi şurada bir yerde. Yürüyoruz, yaklaşıyoruz. Bayağı bir az kaldı kendisine. Bir on dakika sonra falan yanında olacağız umarım. Ay şu an bakın çok yaklaştık. Çok çok yaklaştık. Bu arada acayip bir caddeden yürüyoruz. Yani şu anda karanlık olduğu için siz çok anlamıyorsunuz ama burada sağlı sollu apartmanlar var. İnanılmaz güzel apartmanlar. Yaşamak için olduğunu düşünürsek yani camınızdan Eyfel'i görüyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. <laughs> Yürümeye devam ediyoruz. Geldik. Ne düşünüyorsun Dero?
Çok güzel değil mi?
Seni şöyle bir çekeyim.
Üstüne dok.
Ee, gerçekten çok güzel. Akşam akşam bir ayrı güzelmiş. Ya bu arada bir şey değil mi? Şu an kameradan daha güzel. Bak kamerada birazcık yansıyor.
Aa evet.
Kameradan çok çok daha güzel. Kalp kalp. Biraz daha yakına gidelim bence. Ay herkes burada piknik yapıyor gibi değil mi Deren? Burada bu arada gündüz, evet gündüz bu arada böyle piknik gibi de oturup izlersin yani.
Gençler burada toplanmış.
Yuhu, çok güzel. Evet şu an en güzel açıyı buldum arkadaşlar. Buyurun karşınızda Eyfel. Galiba konser var. <laughs> Biz anlamadık bu seslerin kaynağını.
Gerçekten hiçbir şey anlamadım.
Hiç anlamadık ama bir grup insanın sesi geliyor. Muhtemelen konser var. Çok güzel bir alan. Burada bir sürü insan oturup böyle takılıyor. Bayağı keyifli bence, değil mi? Arkadaş grubu olarak. Çok net gelirsin. Bir de şöyle Eyfel'le bir poz verelim. Gel Dero.
Hii, bu arada ışıkları yanınca harika, baksana.
Bence çok daha güzel akşam cidden.
Bence de akşam daha güzel arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? <laughs> Dev gibi bu arada. Yani ne kadar büyük gözüküyor bilmiyorum ama kocamanmış ve çok beğendik. Evet, ben galiba <laughs> gereken bitti bitti.
Zeynep Hanım bittiyse gidebilir miyiz artık?
Gereken bütün fotoğraf. Bir sekiz yüz tane aynı fotoğraftan çektim bu arada.
Olsun. Çok o kadar güzel ki anlıyorum yani.
Aynısından ama çok güzel. Bitti, buraya kadarmış. Akşam da görmüş olduk. Bence akşam görülmeli ama, değil mi Dero? Çünkü gündüz inanın her yerden gözüküyor zaten.
Bence de.
Böyle binaların üstünden falan. Akşam görülmeli.
<laughs> Gerçekten gidelim, çok yoruldum.
Gidelim artık, öldük Deren. <laughs> Vallahi çok yorulduk. Bak nasıl gideceğiz bu arada.
O, ona da bakacağız artık.
Bir yeni bir challenge geliyor. Hadi bu.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar gitmiyoruz, bir şey oluyor. Gitmiyoruz, arkamızı döndük. Işıklandırma oldu, bir şeyler oluyor. Hemen hemen telefonumu da çıkarttım. Hii, Deren çok güzel. Gerçekten bir anda geri döndük. Çok güzel Deren.
Gerçekten.
Deren. İki saattir Deren diyor ki neden ışıl ışıl olmuyor? Oldu işte. Evet, tam arkamızı döndük.
on ikiyi bekliyorlarmış. Gerçekten öyle.
Evet, tam arkamızı döndük. Aa, falan diye geri döndük buraya. <gasps> Aa, ya mimari olarak mükemmel bir yapı. Ama çok etkileyici, bilmiyorum. Bu kadar etkileyici beklemiyorum. Çok güzelsin Eyfel. İyi geceler. Evet. Odamıza geldik. Makyajlar temizlendi, pijamalar giyildi. Şimdi yatacağız. Yarın da yine yoğun bir gün bizi bekliyor. Çünkü yaklaşık olarak iki gün sonra döneceğim. Dolayısıyla bir buçuk günüm var <laughs> gezmek için. O yüzden umarım yarın da güzel değerlendiririz. Paris'te üçüncü günüme sizi de ortak etmek istedim arkadaşlarım. Umarım keyif almışsınızdır. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.